Nasıl güzel gece manzarası çizilir? Bir önceki video gibi buralar 12 santimetre, yanlar 12 santimetre ve üst ile altı 17 santimetre olan bir dikdörtgen çiz. Yerden biraz yüksek siyah bir çizgi çek. İlk olarak çok yüksekten ta 12 kenardan kenara uzanan bir tane çizgi çek ve tam ortasından, yani 8,5 santimetreden de ortadan bir çizgi çek. Sonra yarısı gri, yarısı siyah olacak şekilde hiç boşluk kalmadan boya. Sonra yaptığımız resmin en sağına şöyle martılar çiziyoruz. Martılar, marslar değil. Ve buraya birazcık gül çizdim. Ve bir tane papatya çiziyoruz. Ondan sonra yanına bir önceki videodaki gibi bir ağacın kabuğunu çiziyoruz. Yani gövdesi. Burayı da kapatıyoruz. Sonra oraya dallar yapıyoruz ve orada da yaprakların çıkacı yerleri çizgilerle gösteriyoruz. Ortaya herhangi bir ortanın biraz üstüne herhangi bir dairesel, yani daire şekli olan bir cisim ile daire çiz ve onu boya. Bu ay olacak. Ve resmimiz tamamen bitmiştir. Resmimizin adı Aydınlık Gece'dir. Eğer yakından da görmek istiyorsanız bütün her şey yakından. Bu arada eğer soracak olursanız şuradaki siyah şeyler ayın üstündeki dağları gösteriyordur. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun devamı bugün gelecektir. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. A'dan herkese bay bay.